Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte T R Link'ten nasıl sorunsuz paramı çekebilirim onu göstereceğim. Lütfen maddi durumda ve destek amaçlı da kanalıma abone olursanız, maddi durumda da reklamları tıklayarak izlerseniz çok sevinirim.
Ferhat Saglam.
Hemen dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle ben bu sorunu gerçekten de bilmiyordum. Yani böyle bir şey de olacağını da bilmiyordum. Yorumlarda ve Instagram'da falan mesaj attıkları için hemen öğrendim, incelemeye geçtim ve incelemeyi öğrendim arkadaşlar. Onlarla iletişime geçtim, sağ olsunlar hemen cevap vere, verdiler. Ben de hemen video olarak sizlerle yayınlayacağım arkadaşlar. Sizler için buradaysak, sizler de bizim için buradaysanız çok seviniriz. Aşağıda like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar hemen T R Link hesabıma giriyorum. Girdikten sonra şöyle T R Link yazayım arkadaşlar, çünkü az önce de girdim kontrol ettiğim için. Şu an e, bana para lazım olmadığı için e, ben çekmek istemedim. Maalesef ki sorun yaşandığı için çektim arkadaşlar, ama param henüz şu an gelmedi. Ama sorunu çözdük çok şükür. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi, ekranda görmüş olduğunuz gibi geldik arkadaşlar buradan. Bakın şu an elli üç T L'm var. Yani elli dört diyelim. Arkadaşlar ben Papara'dan e, paramı çekiyorum. Zaten Papara sorumludur. Diğer hesaplar falan sorumlu değildir. Banka havalesiyle parasını alan videoyu izlemelerine gerek yok. Çünkü paralarını oradan alıyorlar. Ama Papara, Papara ile paranı, parasını alan videoyu sona kadar, baştan sona kadar atlamadan videoyu izlesin arkadaşlar. Çünkü gerçekten de önemli. Önemli olduğu için zaten bu videoyu çekiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar para çeke bastım. Bastıktan sonra zaten mesajlar geldiğinde para çeke bastım. Bekleyin ödeme görmüş olduğunuz gibi söylüyor. Ben e, şu anda bakın arkadaşlar. Bekleyin ödeme ayın yirmi sekizi zaten videoyu çekiyorum. Bakın zaten e, ayın yirmi dokuzunda falan videoyu paylaşırım. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, iptal edildi yanında var. Şöyle bakın. elli üç T L'm zaten vardı. elli üç görmüş olduğunuz gibi. Oradan arkadaşlar ben para çeke bastım. Bir e, iki dakika falan bekledim. Hani Papara olduğu için anında parasını atıyor. iki dakika falan bekledim. Para iptal edildi söylediler arkadaşlar. Ben de tabii ki de endişelendim. Şöylece arkadaşlar bakın. Az önce gene e, bakın on dört on dörtte e, ben para çekme talebinden bulundum. Sonra da hani bir yarım saat falan sonra gene para çekme talebinden bulundum. Ve böyle duruyor arkadaşlar. Yenileyin. Yeniledikten sonra diğer işlemler yapılıyor oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle ben onlarla iletişime geçtim. Onlar ne dediler? Hemen şöyle geleyim okuyalım arkadaşlar. Bakın. Merhaba hocam. Ben sürekli Papara'da para çektiğim reklam yapıyordum ve ama henüz bu seferki ödeme sorun çıkıyor. Lütfen sorunu çözün. Teşekkürler. T R Link ekibi, onlara böyle söyledim.
Onlar da sağ olsunlar anında bana cevap verdiler. Bakın, Papara kaynaklı anlık bir sorun olabilir. Bir süre bekledikten sonra tekrar ödeme talebi deneyin. Yani bunlar ne diyorlar arkadaşlar? Birkaç dakika falan bekleyin. Sonra ödemenizi alabilirsiniz. Ben yani bunu Instagram'da paylaşın. Tabii ki de sizler bizi Instagram'dan takip etmiyorsunuz ki.
Ferhat Saglam.
Instagram Ferhat Salam yazarak beni takip edin. Zaten sorunlar, böyle fotoğraflarımı falan paylaşıyorum. Eğlenceli şeyler yapıyoruz. Ee, bir sorun olduğunda hemen sorununu çözüyorum. Oradan paylaşıyorum. Sizler de beni Instagram'dan, TikTok'tan falan takip etmeyi unutmayın. Sorunları anında haberdar olun arkadaşlar. Bu e, kanalımızın da bildirimleri de açmayı unutmayın ki anında haberdar olun videolardan arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bize saygılarımla, saygılarımla falan e, yorum yaptılar sağ olsunlar. Ben de hemen e, gene tek, çekme talebinden bulundum ve şu an bekliyorum. Param birazdan falan gelmesi gerekiyor. Sizler de e, böyle sorunlar falan yaşarsanız iletişime geçmeniz gerekmiyor. Çünkü bazılarına iletişim cevabı vermiyorlar e, yoğunluktan dolayı. E, arkadaşlar yani ben bunun için zaten videosunu çektim. Sizler ne yapacaksınız mesela? Mesela paranızı çektiniz, iptal edildi dediler. Bir e, iki saat ya da bir gün bekleyin, yani aceleniz falan yoksa hemen para çekme talebinden bulunun üst üste. Yalnız e, yani paraya, paraya şu an ihtiyacınız yoksa bir iki gün falan bekleyin ki e, sorunu çözsünler. Bu paradan artık düşüş olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Çünkü e, bu Bitcoin üzerinde e, papara artık düşmeye gidiyor. Onun için çok sorunlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Ben e, ödememi falan değiştirmek istiyordum çünkü yani böyle sorunlar falan e, karşıma çıkmasını istemiyorum. Arkadaşlar yani gerçekten de burada bir de hem de e, bu sorunu çözdüğümüze göre reklamlarını da yapalım. Arkadaşlar şöyle Papa T R linkten para nasıl kazanılır? Şöyle e, herhangi bir link kopyalıyorsunuz ve buradan kısalt diyorsunuz. Kısalttıktan sonra paranızı kazanıyorsunuz. Yani kaç tıklamaya göre para kazanıyorsunuz. Toplu kısaltma arkadaşlar, ben de bunu yeni öğrendim. Az önce öğrendim çünkü e, az önce sorundan dolayı hepsini falan kontrol ettim. Mesela link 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 falan hepsini kontrol edin arkadaşlar. Sonradan e, toplu e, link paylaşıyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi para çek talebinden bulunuyorsunuz. Referans linkimi aşağıya vermişim arkadaşlar. Orada kayıt olarak yüzde beşi size geliyor, bana geliyor. Öyle para kazanabilirsiniz zaten arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı. Lütfen destek amaçlı ve maddi durumda bana yardım ederseniz çok sevinirim. Maddi durum nasıl? Reklamlara tıklayarak bana maddi durumda destek olmuş olursunuz. Ve destek de çıkmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Ferhat Saglam.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bye.